Nokta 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 tek Türkiye ili hangisidir? Kolay seviye beş bin, orta seviye yirmi bin, zor seviyedeki soru elli bin lira değerinde.
Türkiye ili.
beş bin lira değerindeki sorunuz geliyor. Sorunuz şöyle. Dört farklı coğrafi bölgede toprağı bulunan tek Türkiye ili hangisidir? İstanbul, Kahramanmaraş, Bilecik, Afyonkarahisar.
Farklı coğrafi bölgede, bölgede toprağı bulunan dört farklı coğrafi bölgede coğrafi bulunan tek Türkiye hangi?
Dört farklı coğrafi bölgede.
Düşünün, eleye eleye gidin. Hadi ben bulacağınıza inanıyorum.
Şimdi Kahramanmaraş, ben yani kafamdan eliyorum onu.
Şimdi biraz... Evet. O değil.
Yani Afyon, Karahisar.
Evet.
Yani hiç yakın bir şey gelmiyor bana. E, Bilecik.
Bilecik.
Bilecik evet. Ama İstanbul'da diyor ki al beni diyor.
<laughs>
Yani
Soruyu anladınız mı?
Evet. Dört farklı coğrafi bölgede toprağı bulunan.
dört farklı coğrafi bölgede toprağı olan.
Kaç coğrafi bölgemiz var?
Onunla ilgili
Yedi.
bilgim yok.
Şimdi öyle bir il soruyoruz ki size.
Coğrafi
Dört coğrafi bölgede de toprağı olacak.
ha Afyonkarahisar,
İstanbul hangi bölgede?
Marmara.
Marmara, Karadeniz, Kahramanmaraş,
Yani şimdi Ma- Marmara, İstanbul. Evet, Marmara.
Böyle böyle gidin.
Afyonkarahisar.
Tamam.
İstanbul'un var mı dört coğrafi bölgede toprağı?
Aa, şey, Kahraman, Afyon,
Anladınız mı soruyu şimdi?
Evet.
Afyon mu acaba?
Afyon. Nasıl ya?
Karahisar.
Afyon. Ege. Tamam, İstanbul'u eledik zaten. Marmara'da. Şeyi de eledik. Kahramanmaraş'ı da eledik. Bilecik ve Afyon. Bilecik.
Bilecik olabilir aslında.
Bilecik ne alaka ya? Şu an bence çok saçma bir şey <laughs> düşünüyorum.
Bilecik,
Nerede Bilecik?
Bilecik nerede?
Bilecik nerede ya?
Adapazarı'nı geçtim <laughs> ileride şeyde.
Bilecik İzmit tarafın İzmit.
İzmir yolu üstünde yine.
Bana sormayın, siz birbirinizle konuşun.
Tamam. <laughs> Evet, biz niye konuşuyoruz?
Ben ne diyeyim?
<laughs> Tamam.
Bilecik İzmir yolu üzerinde yine İzmir tarafında kalıyor. Çünkü kardeşim askerdi, ben oraya gitmiştim.
Bilecik İzmit tarafına. Ee, Afyon şeye de geliyor, Ege tarafına da geliyor. İç Anadolu tarafına da kayıyor.
O zaman ha o zaman
Ama diğer diğer tarafta nereye kayıyor onu bilemedim şimdi. Dört bölge diyor.
ama Bilecik küçük yani.
Dört bölge.
Dört bölge diyor.
Dört bölge.
Yani bilemedim işte şimdi bunu ben. Bilecik'i hiç bilmiyorum. Maraş'la İstanbul'da eledik. İstersen Afyon diyelim. Şimdi Afyon çünkü iki yerde olduğuna eminim Afyon'un. İki yerde olduğunu.
Şimdi Bilecik
Kenan sen ne diyorsun?
benim içimden geçen Bilecik.
Bilecik geçiyor. Senin içinden ne geçiyor Özlem?
Bilecik mi? Bilecik tek bir...
Değil mi? Ama Afyon İzmir'e yakın yani.
Tamam Afyon. Tamam olabilir.
İç hem İç Anadolu'da hem Ege'de.
Alayım cevabınızı.
Afyon diyelim.
Bence Afyon.
Tamam.
Bunu da yakarsan ben artık sen basarsın gidersin. Ne yapayım yapacağım?
Afyon söyleyelim mi cevabımız?
Ne yapayım öyle mi yapalım? Ne yapacağız gidecek? Tamam.
Alayım cevabınızı.
Afyon, Karahisar cevap.
Afyonkarahisar cevabımız.
Bunu da artık yanlış yaptıysan mı? İyi değilim ya Müge Hanım. Bittim ben galiba. Niye böyle oldu? Güzel başladı. Nasıl başlamıştı? <laughs> Bak nasıl bitti. <laughs> Vallahi. Ay ne bileyim Bilecik ben. Nereden bileyim ya?
Şimdi Afyonkarahisar'ın hangi bölgelerde toprağı var? Ege,
Ege'de var. İç Anadolu'da da var.
İç Anadolu,
Hadi bakalım iki yer neresi şimdi? Onu bilemedim.
Akdeniz'de de var.
Al işte Afyon be.
Dördüncü bölge hangisi?
Yok mu? E, bir, bir, bir bölgedense artık ne yapayım onu da.
Dördüncüsü yok.
E, tamam o zaman bitti.
Şimdi Marmara, Ege, İç Anadolu ve Karadeniz'de toprağı bulunan il hangisi?
Hmm. Hii, İstanbul.
İstanbul.
Ya ne bileyim of bilemedim ya kafam karıştı. Ne olur bilmiyorum beni vurun ya gerçekten.
Ama
İç Anadolu ile İstanbul'un ne alakası var?
Nasıl yani?
E ben diyorum ki bak sana sayıyorum hay.
Hmm.
Ege,
Ege, İzmir.
Bilecik mi? Ki ben Bilecik'i hiç bilmiyorum. Yani Bilecik diye bir yer duydum da. Hiç Bilecik'e hiç gitmedim yani. Geçmedim herhalde.
Eskişehir ile Kocaeli'nin arasında.
İşte hiç bilmediğim bir yer ya.
Ay, evet.
Cevap Bilecik.
Hmm. Tamam ben... Of ne bileyim.
Ege, Marmara, Karadeniz, İç Anadolu.
Hmm. Ben artık ağlayayım mı ne yapayım? Ama bu da bil- bilemiyorum ki zor sorular. Ne yap? Zor yani. Az önceki kolaydı. Saçmalığından bilemedim. Size de bir şey diyemiyorum yani. Bir, ne yapalım? Bildim bildim sonra da bilemedim bilemedim.
Sorun değil. Moralini bozma olsun.
Ne yapalım artık yapacak bir şey.
Sorun değil.
Bilemiyorum yani. Bu soru zordu. Bir önceki kolaydı. Bu da zordu yani cidden.
Ne yazık ki ikinci yanlışınızı da yapmış oldunuz.
Evet. Bir şey demiyorum artık.